Uzun bir süre sonra herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün uzunca bir aradan sonra sizlere bitkilerimi göstereceğim arkadaşlar. Bitkilerimde bayağı bir değişiklik oldu. Hemen başlayalım, fazla bir vaktim yok çünkü. Burada Bodrum papatyası var arkadaşlar. Bodrum papatyasını ayrı tuttum. Çünkü e, bitlenmişti. O yüzden diğer bitkilere bit bulaşmasın diye ayrı tuttum. Burada areka var. Areka Bolu'dan geldi. Bolu'dan gelince bir tık şoka uğradı. Şoka girdi. O nedenle yapraklarını sararttı, döktü. Ancak şu an iyi durumda. Yeni yapraklar vermeye başladı. Umarım iyi olur yaza kadar. Mersin'de de hava bu şekilde arkadaşlar. Hemen devam edelim. Hızlı hızlı geçiyorum. Karanfil var. Lale var. Çiçeğini açmıştı, döktü. Yukka. Yukka da Bolu'dan geldi. O yüzden bir tık şoka girdi. Benjamin. Bu da şokta. Burada solanum çelikleri var. Suda. Limon servi. İzmir'den geldi. Ee, biberiye. Şu çeşme papatyasıydı. Bitkilerimle fazla ilgilenemiyorum maalesef arkadaşlar. Benjamin'im çok güzel açmış durumda. Aman Benjamin diyorum. Begonvil'im. Burada servi var. Bu da iyi durumda. Burada e, hanımeli çeliği var. Tutar mı bilmiyorum. İki tane var. Diğeri de Tecamaria. Burada Yasemin var. Yaprak verdi. İzmir'den geldi. Şu ikisi İzmir'den geldi. Ee, şu Şeflera. Rozetim de iyi açtı.
Bu çiçek açacak olan şey testere bitkisi. Ee, şey Aloe X Delight arkadaşlar, Latincesi. Kalanşo. Şu da bir hanımeli çeliği. Tutar mı bilmiyorum. Rozet. Ya bunlar çelik arkadaşlar. Tutar mı emin değilim. Solanum ve rozet çelikleri var daha çok. Bir de hanımeli var. Ee, bakalım. Yaza kadar göreceğiz. Tutmazsa da atarım. Yapacak bir şey yok. Deneme amaçlı ektim. Umarım tutar. Burada da annem buna soğan mağan ekiyor. O yüzden bu burada duruyor. Yoksa boş yani. Kara kafayla şey mazı. Burada Japon gülü var. Bu da iyi durumda. Bu, bu da yeni gelmişti zaten. İzmir'den geldi. Ee, Afra. Afram baya böyle <laughs> aşağılara doğru yattı. Aslında onu budamam lazım da artık geçti. Dut. Bayağı meyve verdi bu da. Avustralya karadutu. Yedi veren bir bitki. Yani meyveleri de çok güzel yani. Bayağı tatlı. Şu an kendisi gayet sağlıklı, iyi durumda. Bakalım ne olacak yaza kadar. Burada da kavak var arkadaşlar. Yoğurt kovasına ektiydim. Ee, bunu e, Mersin'de olmadığım için e, bahçeye eksem sulayamayacağım. Sulayamayınca da ölür gider diye önlem olarak buraya ektim. Ee, yazın gelince bunu alır bahçeye taşırım. Bahçede kendim sularım, büyütürüm. Onu düşündüm, o yüzden balkona ektim. Burada da limon var. Ya bu limon bayağı kötü olduydu. Budadım, toprağını değiştirdim. Şu an gayet iyi durumda. Ee, iyileşmeye başladı kendisi. Umarım daha da iyi olacak.
Filizler falan verdi. Çiçek verecek. Bir sürü çiçek verdiydi. Döktü maalesef. Bitkilerim bu şekildeydi arkadaşlar. Balkonum ee, bu şekile bürünmüştü. Neredeyse herhalde bir sene oldu video çekmeyeli. Yazın da video çekerim bir tane. Bakalım. Belki daha fazla çekerim. Zamanım olursa. Bakalım yaza bitkilerim ne kadar değişecek. Nasıl olacak yazın göreceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.